Hı hı.
Merhaba dostlar. Muck serimizin yeni bir videosuyla böyle rastgele bir oyuna girdik. Şu an tanımıyoruz onları. Yabancı insanlar.
Evet. Büyük ihtimal yabancı diyelim.
Yani hemen ağaç kesmemiz lazım. Koş koş ağaca.
Neredesin ki sen? Dur bakayım. Oo, hepimiz aynı yerdeyiz zaten.
Ya ters tarafa gidiyorsunuz sanki siz.
Ya şey arıyorum. Kesilecek ağaç var mı diye bakıyorum. Şurada bir kulübe var.
Hafif de pink var yalnız.
Ama önümdeki herif gidiyor deli gibi koşuyor.
Oo. iki üç sa- iki üç saniye demeyeyim de bir saniye kadar geriden geliyor şey.
Gerçekten kötü.
Hmm. Bu biraz kötü evet. Neyse idare ederiz artık.
O herif gitti. Herif gitti kulübeye. Yani girdin tabii değil mi? Al onları. Hı. Bir şey işaretlendi şeyde.
Hmm, şey o gemi işte.
Her şeyi almış tabii ki. Walk. Oo, bana bir şey verdi. Udax verdi bana. Thanks Walk. Seni sevdim dostum. Bana direkt adam balta yaptı ya.
<laughs>
<laughs> Ben de sana yapayım mı?
Yok yok yaparım ben.
Aa, gördüm ağaçlar var burada. Ve gidiyorum ağaçları kesmeye.
Neredesiniz siz? Aa, siz diğer tarafa gitmişsiniz. Geliyorum ben de.
Gel hadi. Burada şey var kulübenin yanında.
Ha şurada mağara var. Mağara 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 mağara.
Kulübenin... Anladım. Hadi sen oradakileri topla bana getir. <laughs>
Tabii ya.
Burada kulübenin yanında bench var bu arada. Bir şey yapmak istiyorsan eğer malzeme, silah falan
Şu an tek yapmak istediğim mağaraya gitmek. Derken şunları da toplayayım bari. Bedava malzeme sonuçta.
topla bari. Bir tane beleş kasa çıksa ya.
Yalnız saat altı oldu, daha hiçbir şey yapmadım. Elimde taşla dolanıyor.
Kaçtaydı şey? Geliyordu.
on ikide yirmi dörtte yani.
Öf. Ben sana şimdi yaparım. Biraz toplayayım ağaç.
Uuu, iki tane kasa.
İyi süper.
Oo, gold pickaxe.
İyi süper. O zaman sana pickaxe yapmıyorum. Balta mı yapayım sadece?
Baltayı ben yaparım ya. Var odunum modunum her şeyim.
Ya ben de yemek bir tane apple var. Başka yemeğim yok.
Benim de başka bir şeyim yok, bakma.
Oo, mantar buldum. Sarı mantarlar.
Daha ne olsun. Topla topla bana da getir.
Gelene kadar yerim ben bunları.
<laughs> Ben de açım. Hayda. Niye çıkamıyorum yahu?
<laughs> Bir işaret çaksana bana be. Oo, çok uzaktasın.
İlerliyorum. Bu tarafa doğru gelsen.
Bizim adam ağaç kesmekten başka bir şey yapmıyor.
Hangi adam?
Benim yanımdaki adam.
Hı. E, mantıklısını yapıyor. Nihayet mantar göründü birkaç tane.
Gece oldu.
Harika.
Bu arada artık on birde çıkmaya başlamışlar. on bir olduğu gibi çıktı çünkü, evet.
Öyle mi? Hı.
E şimdi bir tane yaratık var.
Şu an etrafımda bir şey yok. O yüzden bir şey topluyorum ben. Aha bir şey çıktı. Aha. Gel gel.
Bizim adam bütün her şeyi yapmış bu arada.
Hmm.
Hmm.
Nereye yapmış?
Benim olduğum yere işte.
Dur şu an bakamıyorum şeylerle. Savaşıyorum. Neydi bunların adı? Hii, koşuyor. Bir tanesi bana doğru deli gibi koşuyor aynı. <laughs>
Yine çıktılar.
Geber. Ya yine mi? Ya habire spawn oluyorsunuz öldürdükçe. Öldürmesem işim daha kolay yani. Bu ne saçmalık.
Geliyorum size doğru.
Sağlam indirdi bana.
Ölme.
Yiyeceğim de yok.
Kaç. Yanındaki adam yardım etmiyor mu sana?
Oha boss var. Ya kaçıyorum abi, bu ne ya?
Kaç kaç.
Kaçıyorum da. Arkamdan geliyorlar, sıkıntı o.
Ben geliyorum.
Gel gel, yetiştin yetiştin. Aa gitmişler mi? Yok. Orada da altınlar kaldı yerde ya. Bak bak. Boss. Altınları toplayayım bari.
Nerede altın? Hani?
Ya bırakır mısın?
Hani?
Lütfen ama onları ben...
Al yiyecek atayım sana, al.
Dur bir dakika, şu altınları bir...
Ne ne altın be?
Ya bir saniye sen bir gelmesene.
Gel lan buraya.
Hadi yiyecek at.
Al.
Thanks.
Hani ağaç nerede ya burada? Ağaç var ağaç var dedin, yok.
Yukarıda yukarıda. Çıkamadım yukarı şeyden. Buradan. Çok saçma. Ben biraz yiyecek toplayayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz hiç beş gün dayansak iyidir.
Hı.
Söyleyeyim ben yani.
Ya belki diğerleri dayanır. Bence şimdi biz bugün toplayabildiğimizi toplayalım. Gidelim sonra malzeme yapalım. Base'e gidelim.
Bir kişi çıkmış zaten. Üç kişi kalmışız.
Hı?
Adam direkt çıkmış.
Aa. Bak burada ağaçlar.
Ha. Baktı bunlar bir şey yapamayacak dedi, çıktı bence.
Niye ya?
Ya ben mi göremiyorum haritada? Yok değil mi haritada?
Hayır, bu dört tane kişi görünüyor işte solda.
Görünüyor da haritaya bak.
Haritaya şimdi bakamayacağım. Malzeme topluyorum. Mağaradan sadece Golden Pickaxe mi çıktı?
Evet.
Hadi hadi kandırma beni.
Vallahi bir tek o çıktı.
Güçlü silah falan çıkmadı değil mi?
Yok.
Mantar vardı orada, görmedim. Neyse ben alırım. Bak hemen döndü kaptı ya.
Vallahi.
Bir atışta iki ağacı birden vuruyorum.
Ay çıkana bak.
Ney?
Kırmızı şey güçlendirme çıktı. Kırmızı diyorum, turuncu.
Beleş kasa mı açtın?
Hayır ya, parasını verdim de açtım, o kadar şey öldürdük. Yalnız yine gece oldu, yine hiçbir şey yapmadık ha.
Hadi şimdi artık base'e doğru gitmeye başlayalım da bir mantar, bir yemek, bir şey yok mu ya? Allah aşkına.
Şu domuzları öldürelim ya. Domuz diyorum, inek.
Domuzları mı? <laughs>
Güzel, hadi gidelim.
Bir saniye sen adama bak, sen beni götür.
Şu tarafa doğru gideceğiz işte.
Nereye gittin şimdi?
Şunu da açayım. Kırmayayım.
Aman bir şey de bana bırakırsın falan sakın.
Beleş değil onlar, parasını verdim parasını.
Ha gerçi benim kırk dörtmüş. Tamam tamam ben de açarım. Şunu açayım da geleyim azıcık bekle.
Şurada demir var, onları şey yapayım ben de.
Brokoli.
Brokoli güzeldir ha.
Severim.
Saniyede bir can veriyor işte sana.
Severim brokoliyi taze ise.
Ben salatasını severim, yoğurtlu.
Evet her türlü yerim.
Ben başka türlü yemiyorum, yoğurtlu olacak. Önce haşlayacaksın.
Sen
Önce haşlayacaksın, sonra yağsız bir şekilde tavada kavuracaksın.
hmm, öyle denemedim ama sen tabii
Sonra da sarımsak, sarımsaklı yoğurdu dökeceksin üstüne. Öf.
gıcık bir kişilik olduğun için böyle absürt metotlarda <laughs> yersin. Adamımız o tarafta sağda bir adam var. Aha geliyorlar.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor? Ben mi vurdum? Ne yaptım? Aha.
Geldi bir tane daha.
Kafanı patlatırım senin.
Yemeğim kalmamış benim.
Atayım mı?
Yok yok.
Bende de çok yok ya gerçi.
Bizim adam savaşıyor. Bizim şeyler neredeydi? Bizim adam kurulmuştu buralara bir yerlere ya.
Bilmiyorum. Sen gördün. Aa elmalar var şu tarafta gel. Gel gel gel. Mantarmış. O elmalar da var ileride.
Yazı yazabiliyor muyuz?
Bilmiyorum gel. Adama yardım edelim ya. Adam mı kadın mı? Yani lafın gelişi adam diyorum ama.
Arkanda sen, seni koşturuyor bir tanesi de.
Evet evet geliyor. Ya gelsene.
Ben de savaşıyorum.
Ölüyorum.
Kaç sen kaç.
Kaçıyorum. Ee, öleceğim. Yemeksizlik beni bitirdi. Şu an elimde ne varsa yiyorum.
Yemeğim yok yemeğim.
Geldi mi bunlar? Bu tarafa gel bak. Benim olduğum tarafta yemekler var. İşaret attım.
Tamam gördüm gördüm. Aldım.
Bu arada şeyleri herhalde kesmiş o diğerleri. Golemleri. Evet. Yoklar. Bu tarafta elmalar falan var.
Ben de topluyorum tepeden elma.
Aha yeşil kasa. Lütfen lütfen. Ne bu? Bol. Bol ne işe yarıyor? Allah aşkına kase ne işe yarıyor şu oyunda ya?
<laughs> Bilmiyorum ki, yemek yapıyorsun herhalde.
Hı? Ya Allah aşkına ne yemeği yapacaksın ya?
Şu an deli gibi yemek arıyorum.
Yalnız bu adam hayvan gibi kasa açmış ha.
Öyle mi?
Evet.
Pis cheater. Sen neresin?
Haritadan bak.
Sen yine şey atamıyor musun işaret ya?
Yok, masum gitti yani orta tuş.
<laughs> Hayret bir şey. Ne yaptın orta tuşa o kadar?
Bilmiyorum. Yani aşağı yukarı çevirirken sıkıntı yok. Şey kaydırıyor yani sekmeyi falan da.
Klik yapmıyor.
Klik yapmıyor. Geçen oyunda da <laughs> bilmiyorum, şu karşı tarafta bir yerdeydi de yıkılmış herhalde gece.
Base nerede?
Ya da adam topladı.
Elmalar gördüm.
Enter'a basıp yazabiliyorsun da. Ya biz kuralım bir yere.
E?
Ya da bu adamın peşinden gidelim. Anlamadım ki ben ne yapacağız.
Give a sign yaz ona. Give a sign. Put a mark yaz. Put a mark.
E sen de yaz. Enter'a basıp yazabiliyorsun.
Ben şu an şey topluyorum.
Ben ne yapıyorum?
Tam. Tamam dur. Şu kim, sen misin?
Evet.
Dur yazayım. Enter'a basacağız. Sen. Sen ne yapıyorsun hakikaten? Deli gibi koşuyorsun bir sağa bir sola. Ben anlamadım. Oo, beleş kasa.
O kadar da sevinme ya.
Niye? Pil çıktı içinden. Nasıl sevinmeyeyim?
Ha, şeye yakın yapalım diyor. Gemiye.
Ne diyor? Ben bir dakika adamın yazdığını görmedim ki. <laughs> Nerede çıktı adamın yazdığı?
Altta çıktı.
Harika. Enter'layacak mıyım? Görmek için.
Yo, ben enterlamadım. Kendisi çıktı.
Demek ki ben kaçırdım şey ararken. Yiyecek ararken yerlerde.
Hmm. Gemiye yakın yapalım diyor.
Tamam o zaman ben kaçar. Gece olmadan.
Tamam da. Gemi çok uzak.
Öyle mi?
Neyse gemiye doğru gidelim hadi.
Just a minute. Neredeyiz? Ben ters yöne gidiyorum. Dur şimdi sana doğru geleceğim.
Derken birkaç tane de kasa açarım ben.
Wheat de topladım.
O wheat'leri harcama.
Hı.
Gemiye binerken wheat lazım oluyor.
Yok ya.
Bayağı elli tane falan wheat istiyor, haberin olsun.
Harcayacağım. Bana ne, kutur kutur ekmek yapacağım vallahi.
İyi, sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok. Yine gece oluyor.
Ya of çok erken.
Yani öyle bir şey ki iki gün sonra şey gelecek. Boss.
Ben ölüyüm yani o zaman.
Bizim boss gelince pek bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum ben. Açıkçası.
Yani bir şey dememe gerek var mı? Kendi adıma. Bu mavi çiçekleri topluyorduk değil mi gemi için?
Çıktı bunlar yine. Evet.
Neredeler? Geliyorum. Aha bir tane daha spawn oldu.
Boss.
Oo baby. Gitti. Ha, sen de hemen altın topla hemen. Çekil. Çekil şuradan.
Var mı daha?
Ya. Var, bana da geliyor bir tane. Gel gel. Daha var mı?
Yok herhalde.
Bir ses çıkıyor ama. Aha çıktı.
Kurt.
Sana mı geldi? Benim arkamda da galiba var. Hii, o ne ya? Kaç tanesiniz abi? Burası savaş yeri. Aha gidiyorum. Benimki ölüyor.
Arkanda bir tane çok az canı olan var. Dönüp vursan ölür.
Vuracağım dur.
Tamam, ben vurdum.
Altında topladın değil mi? Bak.
Tabii ki de. <laughs> Nef.
Peki.
Nef. Al hadi al. Açamıyorum. Yokmuş o kadar.
<laughs> Çekil o benim.
Al bunu al.
Çekil bende var. Hehe.
Parasını veriverdim senin için.
Hangisi? Çekil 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 çekil.
Çekil çekil diyor bir de ya. Kendini aç.
Ne aldım? Robin Hood. Burada wheat'ler vardı. Sen mi çaldın şimdi? He, şuradaymış.
Ben şu an savaşıyorum. Var mı başka? on yedi.
Etrafta yok.
Bir tane daha var.
Ya üf, yine pil çıktı ya. Aman.
yedi. yirmi dört. Lan bir altın eksik kaldı be.
Ne? Şu ağaçları toplasak mı elma için?
Allah.
O ne ya? Ne yaptın?
Benim yeteneğim ya.
Şey, e, tahtayı yerde bıraktın. Yetenekli. Bay yetenekli.
<laughs> Var üstümde yeterince zaten. İki tane altmış dokuzluk var üstümde.
Ben buradan çıkamıyorum.
Oy oy, geminin oraya bak.
Ne var?
İki tane kabin var.
İki tane.
Kabin.
Hmm. Bunları çoktan boşaltmışlardır.
Kim boşaltacak? Kimse gelmedi bu tarafa.
Emin misin?
Evet.
Hmm. Yalnız bu tarafta da ağaç yok.
Odun. Ok.
İşe yarar bir şey var mı?
Odun çıktı. Yerine bakıyorum. Bundan da on tane şey çıktı.
Adamlar diyecek gelmiş boşaltmış hemen şeyi. Kabinleri.
Bunlar bir pişsin şurada. Yemeğim yok, yemeğim.
Bir şey mi pişiriyorsun?
Evet, et pişiriyorum dokuz tane.
Yemek evet ya, yemek çok sıkıntı. Çok mantar ve çok elma yok. Yani şeyde belli başlı biyomlarda var.
Bizim adam ne yapıyor? Haritaya baktın mı hiç?
Hayır. Ben harita bakmam biliyorsun. Gelişini oynarım.
Haritanın diğer ucunda bizim adam.
Ya geziyor demek ki, ne bileyim. Önce gezip sonra gelecekse. Nerede bu elma ağaçları?
Oh. Burada ağaç yok o ağaçlardan sanırım.
Şu tarafta görünüyor ileride.
İleride var. Evet.
Ya hiç şey yapmadık, silah falan.
Onu diyorum ya zaten sana.
Yapalım.
Demir bulmamız lazım.
Demir bulsak ne şey yok ki bende kazmaya.
Bende var altın. Gece oluyor.
Bunlar şimdi spawn olmaya başlayacak. Neredesin?
Aa, adam oyundan çıktı.
Aa, inanmıyorum.
<laughs> Ee, buradan da anladığımız kadarıyla arkadaşlar, başkasının oyununa girmeyeceksiniz yabancıların.
Aa, inanmıyorum.
Böyle çat diye çıkıyorlar.
Çok saçma.
Ay.
Bütün hevesim kursağımda kaldı şu an ya.
Evet evet, benim de.
Nefret ettim yani.
O zaman videoyu burada bitirelim.
Hı hı.
Bir ders almış olduk buradan.
<laughs> Günün dersi.
İlerideki video, ilerideki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.